TV Kayseri ekranlarından merhabalar değerli izleyenler. Bir 45 dakika programıyla yine karşınızdayız. Bugün yine çok değerli bir konuğumuz var. Anadolu Engelliler Kenti Toplu Konut Yapı Kooperatifi Başkanı ve aynı zamanda Türkiye Ortopedik Engelliler Federasyonu Teşkilat Başkanı Sayın Osman Kılıç bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. <laughs>
Bugün biraz sizin yaptığınız bu kooperatifin çalışmalarından, faaliyetlerinden, pandemiyi nasıl geçirdiklerinden başlayacağız. İsterseniz ilk başlangıç olarak bu süreçte siz pandemi sürecini nasıl geçirdiniz?
Şükür yani tabii dikkat, tedbirleri alarak, kalabalık ortamlardan uzaklaşarak, yasaklara uyarak
Evet.
2 yıl geçti. Şükürler olsun. Rabbim kalanlara inşallah sabır, sağlık, sıhhat versin. Bu arada yani hayatını kaybedenlere de mekanları cennet olsun Rabbim. Ailelerine inşallah sabırlar versin. Görevimiz bunu atlatana kadar kurallara uyup temiz hijyen içerisinde toplumlara fazla harekete dağılmadan, kalabalıktan uzaraktan bu süreci inşallah atlatacağımıza eminim.
Kalabalıktan uzak durarak, değil mi?
Herkes kendini bir düzene verirse, hijyeni, maskesini, aşısını
Maske, mesafe, hijyen, değil mi? Aşı.
belli bir noktada hareket ettirirse inanıyoruz ki bir an önce bu şeyden kurtuluruz.
Evet. Üstesinden geleceğiz.
Evet inşallah.
Şimdi Anadolu Engelliler Kenti Toplu Konut Yapı Kooperatifi. Böyle bir kooperatif fikri nasıl ortaya çıktı? İşte genel kapsamı nedir? Neler olacak? Onunla ilgili de bilgi alabilir miyiz?
Şimdi biz daha önce Anadolu Sakatlar Derneği bir başkanlığı sisteminde orada 2007'den 2010'a kadar, daha doğrusu 8-2010 yıllarına kadar bir faaliyet aşamasında bu AB projeleri biliyorsunuz bir harekette küçük şehir adı altında bir proje sisteminde kazandık.
Evet. Evet.
Burada o dönemde işte AB fonları biliyorsunuz yüksek noktada hareket ediyordu. İşte sosyal tesislerin belli bir vakanın, belli bir gündemin olacağına. O günden sonra bir harekete geçtik. Devletimiz, bizim değerli Kayseri vekillerimiz, belediye başkanlarımız da buna destek olacağını, yoğun bir güzel bir nokta olacağını. Ama şükür desteklerini de kesmediler. Bugün baktığımızda %50 kapasite bitti. Asgari ücretin yarısı olmasına rağmen ama yarısını toparlayamadık. Hep 3'te 1'i, bugün de 4'te 1'ini kiradan daha ucuz 1000-1200 lira gibi bir rakamla evlerini tamamlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Şükür Rabbime bugün 300 ailemiz Huzur içerisinde oturmaya başladılar, oturuyorlar. Belki Kayseri'de de görüyorsunuz engeller sitesi sistemiyle.
Evet.
Başardık sayılıyorum. Son 8 blok, 285 üyemizin ev sahibi yapma yolunda. Onları da Rabbim inşallah bir an önce sabırla, tabii ekonomik durumlarda göz önünde bulundurarak onu da inşallah ilk 5 yıl içerisinde bitirip kooperatifi kapatmayı düşünüyoruz. Aslında daha çok son 2 yılda pandemiden sonra planımız %20 anca gidebildik.
Evet.
Tabii küresel bir baskı, ülkemize ki durumlar, maddi şeyler, hele pandeminin sürekli yasakların, şunun bunun etkisi bayağı bir nokta geldi.
Pandemi her şeyi etkilediği gibi siz de etkiledi.
Ve burada 2 bloğu bitiremedik ama bütün her şeyini bitirdik, içi kaldı.
Evet.
Diğer 5 bloğumuzun bu arada esnada temelini kazıdık. İnşallah bu yıl Mart'tan itibaren o 285 üyemizi de sevindirmek için mücadeleye devam edeceğiz.
Evet.
Böyle de bir durumda belki üyelerimiz biraz sabırda belki zorlanabilirler ama yapacak bir şey yok.
Evet.
Hep birlikte aşacağız.
Büyüklerimizin çok güzel bir sözü vardır.
Evet.
Sabrın sonu selamettir.
Aynı, evet.
Biraz daha sabrederlerse o güzel evlere kavuşacaklar diyebiliriz.
Tabii, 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 tabii. Hiç korkacak bir şey yok. Tabii maddi ve manevi hep birlikte yaşıyoruz. Onun da ben biteceğine inanıyorum.
Evet.
Çünkü dünyada bir işe başladıysan mutlaka bir sonu, bir akibeti, yol da öyle, köprü de öyle, konut da öyle. Ama biraz dediğim gibi sabırla sonunu beklememiz gerekiyor.
Evet. Bu pandemi tabii ki her şeyi etkilediği gibi işlerinizi de etkiledi.
Evet.
Peki bu kooperatife şu an hala açık kontenjanınız var mı?
Şu anda tabii ödeyemeyen arkadaşlarımız oluyor. Şu ana kadar 50 ile 65 arası para yatırmışlar. Bundan sonra ödeyemiyorum, artık beni çıkarın, paramı, hissemi değiştirin diyenler var.
Hı hı.
Onlara yönelik değişim yapıyoruz.
Evet.
Peşin onlar mesela 50 yatırdıysa 50, şu ana kadar 50-60 kişi böyle bir durumda ödeyemeyen var. Bunları da değiştirmek istiyoruz ama buradan da televizyon aracılığıyla, sizin aracılığıyla gelip 55-60 lira sistemiyle girip ayda 1200-1500 civarında ilk 5 yıl içerisinde 160 metre güzel bir konuta sahip olacaklarına eminim yani.
Evet. Evet. Evet, yani bir önceki üye ne kadar yatırdıysa onunkini ödeyip sonra üstü kalan taksitleri ödeyecekler herhalde, değil mi?
Onun tabii şimdi siz yatırmışsınız mesela 55 lira, ödeyemiyorsunuz.
Evet.
Paranızı da geri iade etmek zorundayız. Ha, ödüyoruz taksit ama O daha hızlı almak istiyorsa veya daha değişim kolay olsun diye yeni bir üye aldığımızda hemen onun parasını iade edip onu devam ettiriyoruz.
Hı hı. Evet. Şimdi madem böyle bir şey varmış, biz de oraya üye olabiliriz. Evet, bizim o kadar birikmişimiz var diyen vatandaşlarımız için mesela yeri nerededir, ulaşım nasıldır?
Evet. Aynen. Mimar Sinan Fatih Mahallesi Mimsin ile Mimar Sinan'ın arasında orada Malatya uzun yol geçiyor.
Evet.
Yolun kenarında zaten oraya Mimsin, Mimar Sinan Malatya yolu üzerinde geçtiklerinde Anadolu Engelliler Kenti sistemini o büyük 10-11 blok bir bölgede orada zaten görürler.
Hı hı.
Evlerimizde çok şükür beğenmeyen yok.
Evet, biraz içerisinden de bahsedebilir miyiz? Şimdi 300 ailemiz oturuyor.
İçerisinde şöyle söyleyeyim, yani engelliye uygun asansörleri olsun, bina girişi olsun, lavabosu olsun, klozeti olsun. Yani bir tekerlekli sandalyeyle banyoya girip rahatlıkla banyosunu yapabilir.
Hı hı.
Rahatlıkla mutfağında oturup çayını kahvesini içebilir. Yani hijyen geniş bir yapıya sahip.
Evet.
Bazen mesela bizim özellikle mutfak ve lavabolarımız biraz daha büyük diğer kitlelere göre. Bu da engellilerin sandalyeyle girdiğinde daha rahat bir temizliğini yapsın diye.
Evet. Evet. Şimdi normal yapılan binalara baktığımız işte kapılardan geçmekte sıkıntı yaşayabiliyorlar ya da sizin söylediğiniz gibi mutfakta ya da banyoda sıkıntılar yaşayabiliyorlar.
Evet, evet.
Özellikle kapı girişinden itibaren her şey onlara göre dizayn edildi, değil mi?
Aynı. Tabii, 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 tabii. Tabii, tabii. Yani banyoya girecekse rahatlıkla girip banyosunu yapıp çıkabiliyor. Yani rahatlıkça oturup çayını kahvesini içebiliyor.
Hı hı.
Yani ev içerisinde rahat bir ortamla karşı karşıya. Veya binanın önüne geldiğinde arabacını koyuyor. Tekerlekli sandalyeyle evine kadar çıkabiliyor.
Evet.
Yani
Şimdi izleyicilerimiz diyordu ki evet bu kadar güzel de peki biz bunu evet geleceğiz belki yani sadece bedensel engelliler mi yoksa işte kimler faydalanabilir ya biz kimler üye olabilecek olanları?
yok yok, her türlü fark etmez. Şimdi engelli raporu olan %30 üstünde herkes üye olabilir. Hatta şöyle söyleyeyim, birinci, ikinci derece de koyduk. Yani engellisi olup birinci derece, ikinci derece akrabaları üye olabilir.
Ha, anladım.
Yani evet,
Tamam, onlar için de var. Çünkü bu engelli raporu alanlarda farklı rahatsızlıkları olan vatandaşlar da hani böyle bir engelli raporu alabiliyorlar. O yüzden hani özellikle bedensel engelliler mi diye o yüzden sordum.
evet, evet. Yok yok, yani her engelli olabilir. Mesela dediğim gibi görmeye de ait butonlar var. Sağır dil sese de ait de zillerde mesela ışıklı sistemiyle. Onlar da artık teknoloji gelişti artık.
Evet.
Cep telefonundan artık evini görebiliyor. Öyle bir sistemde biz şu ana kadar 3-5 dairemizi yaptık ama o yaşayan kişiler Diğer böyle bir durum bir kişilerde gelirse onları da aynı dizayn ediyoruz.
Evet, ihtiyaca göre de herkesin engel durumuna ve nasıl bir şey istediğine göre de değişiklik arz edebiliyor o zaman.
İhtiyaca göre tabii. Evet, evet. Tabii değişebiliyor. Tabii, tabii, tabii.
Evet.
Yani artık teknoloji değişti elimize göre.
Evet.
Yani bugün Türkiye'nin her bir tarafında restans derler. Bizimki de küçük, ona benzer yaşamı kolaylaştırıcı durumlar diyelim inşallah.
Hı hı. Şimdi biz uydudan yayın yapıyoruz. İşte tüm dünyadaki vatandaşlarımızdan bizi izleyenler olabilir.
Evet.
Sadece bu ben Kayseri'de yaşıyorum diyen vatandaşlar mı, yoksa ya evet ben mesela yurt dışındayım, Kayseri'ye dönüş yapacağım hani bir 5 yıl.
Dünya geneli. Şöyle söyleyeyim, Hollanda'da yaşayan engelli arkadaşlarımız var.
Evet.
Türk tabii.
Evet.
Almanya'da yaşayan arkadaşlarımız var. Bir de federasyonumuz var. Yani büyük İstanbul, Ankara Konfederasyonumuz var.
Evet.
Yaylım olarak. Ben Kayseri'de bir evim olsun, Kayseri'de ben yaşamak istiyorum diyen herkes gelip üye olabilir.
Evet.
Hatta zamanla bir evim olsun engeller sitesinde veya destek amaçlı veya yatırım amaçlı engel arkadaşların tüm Türkiye geneli bu yapıya girebilir.
Hı hı. Evet. Peki evler kaç metrekare?
160 metre. Brüt, nette 122-118 arası değişiyor.
Hı hı.
Son iki bloğumuz nette düşüş oldu. 112. Eskiden yangın merdivenleri balkon inşaattan sayılmıyordu.
Evet.
Yeni yönetmenlikle 2016'dan sonra çıkan bu şey yasası, imar barış yasasıyla biliyorsunuz.
Evet.
Onlar da artık inşaattan sayıldığı için bir 8 metrekare küçüldü ilk bloğa göre.
Evet.
O da son 3 bloğumuzda oldu. Ama yine de aynı seviyeye oturtturduk. Bir sıkıntı olmuyor.
Peki şimdi engelli vatandaşlarımız diyor ki program başını kaçırdık biz ama diyor nasıl ödeme şekli biz evet şimdi dünya geneline baktığımızda bir ekonomik bir sıkıntı var. Bunu biz vatandaşlar olarak hepimiz de yaşıyoruz.
Evet. Son 8 blok zaten.
Ödeme koşulları nasıl?
İmkan olarak 8 bloğun yani ortalama değerini biz 6,5-7,5 arası bu ekonomik şartlarda bir bloğun değerini koyduğumuzda 35-40 bin civarında bir kaynağa sahip.
İşte aylık ödemeleri falan.
Evet, aylık ödemeleri de işte yüksek buldukça daha hızlı biter, düşük tuttukça daha geç kalıyoruz.
Evet.
Şu anda biz 1500 gibi tutmayı düşünüyoruz ve bunu 5 en geç de 6 yılda kapatmayı düşünüyoruz. Ama üyenin ödeme şekli düşerse tabii yılda uzuyor.
Hı hı.
Yıl uzayınca da biraz şey oluyor, sabrımız biraz daha uzanmak zorunda kalıyor.
Evet. Evet.
Yani.
Bundan bahsederken biraz da ben federasyonda girmek istiyorum.
Evet.
Siz yani şimdi federasyonlar, konfederasyonlar özellikle Kooperatiflerin ya da birliklerin, derneklerin sesini daha rahat duyurabileceği alanlar.
Evet, evet.
Federasyonda siz ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz?
Biz bu kooperatifi bir proje aşamasında kurduk. Yani öyle söyleyeyim, gelen proje aşamasında. Diğer noktada federasyon ve konfederasyonda bu şekilde biz örnek projeleri verdik ama başarmak, onun işte yerini bulmak, alanını bulmak.
Hı hı.
En son bir Konya'da uğraştılar ama bir Antalya'da falan özellikle beni istediler. Ben dedim bu yapıyı, Kayseri'deki yapıyı bozmadan sizlerle sadece telefonda bilgi verebilirim dedim.
Evet.
Başaramadılar demeyelim de korktular, cesaret, sistem, o sisteme girmek istemediler. Tabii kendilerine bir cesaret, bu noktada hareket edici bir vaka çok önemli.
Hı hı. Evet.
Bunu bulamadılar tahminim ama gündemlerde var hala. Kurallar, kurmazlar. Biz desteğimizi veriyoruz.
Evet.
Ne düşünürler bilmiyoruz. Biz federasyon tüm Türkiye'de bulunan ortopedik derneklere bakıyoruz. Normalde bizim konfederasyona bağlı 5 federasyon var. Türkiye'de bulunan zihinsel, ortopedik, sağır ve dilsiz ve diğer hastalıklar olarak 5 tane federasyon var.
Hı hı.
Biz Ortopedik Federasyon'a bakıyoruz. Bunlarla 5 federasyonla da birleşerek Ankara'da konfederasyonumuz var. Kamu yararlı.
Evet.
Başkanımız konfederasyon Yusuf Çelebi. Geçen dönemlerde tekrar bir nokta oldu. Federasyon ve konfederasyon da Türkiye genelinde biliyorsunuz üniversiteler aracılığıyla engellerin daha rahat yaşayabilmesi için projeler, bu 2022'den tut ta protezlere kadar üniversitelerin yapmış olduğu raporlara göre bakanlığımızla konfederasyonumuza veriyoruz.
Hı hı. Evet.
Konfederasyonumuz ilgili bakanlık, özellikle Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlıyız. Burada kanun neticesinde engelli arkadaşların işte bakım maaşları ile ilgili, diğer protezleriyle ilgili, sandalyelerle ilgili, özel otomobil noktaları ile ilgili görüşmeler sürerek bu raporlar üzerinde onların hizmet noktasında, kanun noktasında hareket ediyoruz.
Evet.
Böyle bir yapıya sahip. Bugün 1985 yılında kurulmuş bizim kendi federasyonumuz. O gün bugün aynı yapıyla, konfederasyon da o şekil 30-35 yıllık bir yapıyla hareket ediyor. Tüm Türkiye geneli dernekler kendi zihinsel Engeller Federasyonu'na, ortopedikse Ortopedik Engeller Federasyonu'na, tek çatıda konfederasyona bağlı olarak Engellilere hizmetimiz devam ediyor.
Hı hı. Evet.
Ayrıyeten Türkiye geneli erişebilirlik bir komisyon kurdurduk yıllardır.
Hı hı.
10 yıldır sürüyor. Aile Sosyal Politikalar Müdürlüğü'nde haftada 2 defa toplanıyoruz. Tüm kamu kurumlarını, dışarıya bağlı yerleri gezerek engellilere yönelik rampaları, ondan sonra yeni ruhsat alacak yerlere onların girebileceği, çıkabileceği, iletişim kurabileceği, erişebilirlik adı altında onların da denetimini sürekli Kayseri'de ve diğer illerde de diğer arkadaşlar devam ettiriyor.
Evet. Evet. Özellikle ortopedik engellilerin sosyal hayatta en çok şikayetçi oldukları noktalardan bir tanesi o rampaların önüne araçların park etmesi ya da oradaki esnafların oranın önüne işte kendi ürünlerine, malzemesini ya da işte kolilerini koymasından şikayetçiler, değil mi?
Evet. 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 Bu konuda mesela geniş eğitimler veriliyor. Geçen televizyonda da denk geldi. 5 tane işte biri koltuk değneği, biri çift koltuk, biri tekerlek sandalye, biri normal. Sağlam bir arkadaş engelli lavabosuna veya arabasına giriyor.
Evet.
Orada işte onlar bekli bir şey. Yani eğitimle alakalı. Tabii işte ne olacak 5 dakika şuraya durayım diyor. Yani arkası gelmiyor. Dikkat edilirse vatandaşımız açısından, onların hak ve hukuk açısından daha iyi olacağına eminim.
Evet.
Bu konulara da dikkat edersek bir vatandaş olarak engelleri daha yaşam, daha huzurlu olmasını sağlamış oluruz.
Evet. Bu da biraz
Her şey maddi değil, manevi de düşünmek gerekiyor.
Evet, şimdi özellikle bu her tür engel için geçerli ama vatandaşları gördüğümüzde onlara böyle bir özellikle toplumda genel bir algı var.
Evet.
İşte onlara acıyarak bakma ya da onlara yardımcı olmama gibi, özellikle bu geçtiğimiz aylarda işte Beyaz Baston Körler Haftası'ydı. Orada da aynı konuyu konuştuk.
Evet.
Yardımcı olabilir miyim cümlesi bile aslında onlar için çok faydalı bir cümle. Çok kısa, yardımcı olabilir miyim?
Evet.
İki kelimelik ama onlar için birçok şey ifade edebiliyor, değil mi?
Abi. Evet. Yani her şey dediğim gibi yani 10 lira, 5 lira, 50 lira, 20 lira para vermek değil.
Evet.
Karşıdan geçiyorsa saygıyla yardımcı olabilir miyim? İhtiyacım var mı?
Evet.
Yeterli zaten. Yani veya çıkıp karşısına sandalyesini gitmekte bir şey olmaz. Yani bunlar veya bir görmeyen engelimizi kolunda tutup karşıya geçirmek.
Evet.
Bunlar vatandaşlık görevimiz. Yani öyle söyleyeyim.
Evet.
Yani.
Bu da biraz toplumsal bilinçle alakalı.
Tabii tabii tabii.
Bu toplumdaki bu bilinci.
Yani bana necelik değil de vatandaşlık görevimiz.
Evet.
Yani bunu uygulamamız lazım. Biz bazı şirketlere falan gittiğimizde diyoruz işte yani sosyal bir görev. Yani şirketlerin de bir sosyal görevi var.
Evet.
Bu gibi kurumlara yardımcı olmak. Yani her şey tabii ki fabrika, işçi, eleman, amenna. Ama Bir de sosyal ağ olmalı. Çoğu şirketler kurmuş. Ben teşekkür ediyorum.
Evet.
Her şirketin bir de yanında sosyal vatandaşlık görevine hizmet bir grubu kurması bence daha güzel diye düşünüyorum.
Tabii ki. Ülkeye ekonomik katkı sağlarken sosyal hayata ve sosyal projelere de imza attığı zaman evet.
Tabii tabii. Yani bugün de lazım. Yarın yani ortam durum olduğunda gerek yok. Bugün bu şirketlerimiz eğer sosyal gruplarını kurup da yani daha hizmetkara dönüşürse ben çok hızlı atlatacağımıza eminim yani.
Evet. Hı hı.
Yani
Özellikle engellilerimizin en çok şikayet ettiği noktalardan bir tanesi de özel sektörde, kamu kurumunda evet EKPSS var.
evet.
Ama orada da yine bir fırsat eşitliği olmadığından şikayetçi bazı engel gruplar aynı şeyden şikayetçiler.
Maalesef, maalesef evet, evet.
Bu aynı zamanda baktığınızda özel sektörde de yani çok fazla kendilerine iş imkanı bulamadıklarından da şikayetçiler.
Şimdi Kayseri'de aslında şöyle söyleyeyim, noktasal olarak biz bunu çözdük gibi. Yani %30 belki bir grup var.
Hı hı.
Onu sağlayamadığımız tekerlekli sandalyede işte görmeyen de daha ağır engelli konumlarında böyle bir durum var.
Evet.
Ama işte daha yürüyebilen, özürlü olsun ama yürüyebilen işini yapabilsen bir noktaya daha çok bakıyorlar bu noktada.
Hı hı. Evet.
Bunu yanlış bence bir köşede oturup durmak değil. Bir köşede işte kağıt yapılacaksa veya bilgisayar sisteminde program yapılacaksa veya farklı bir şey yapılacaksa onu da dediğim gibi şirketlerin sosyal ağ kurup bu şekilde devam ettirmesi vatandaşımıza daha yararlı olacağına eminim yani.
Evet. Evet, dezavantajlı gruplara biraz daha pozitif ayrımcılık yapmak gerekiyor aslında.
Evet.
Bu da bizim hem vatandaşlık hem de kurumların, kamu kurumu olabilir, bu özel sektörü olabilir.
Evet, evet. Evet, evet.
Onlara biraz daha pozitif ayrımcılık yapmak gerekiyor.
Ha bir de dikkat etmesi lazım. Şimdi şöyle de bir durum var. Dışarıdan içeriden kullanıcı mesela bazen geçen belediyelerimde şuradan buradan mesaj geliyor. Onlara hak veriyorum. Ya bir isim kullanma değil de şirketler de bir araştırıp ona göre kendi bağrını alıp hareket ettirmesinde ben saygı duyarım. Şimdi her kapıyı da açıp doğru yolu bulmazsa, doğru yola da gitmiyorsa buna da dikkat etme gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Evet.
Yani günümüzde biliyorsunuz çağımızda farklı boyutlarda kullanmak isteyenler de çok. Ama gerçek yapıyı bulup gerçek hizmeti bulursak yerine ulaşacağına eminim.
Evet. Evet.
Yani,
Evet, gerçekten kendi yaptığı işi hakkıyla yapanlar var elbette ama iyi niyeti kötüye kullananlar da var.
evet.
Özellikle bazen yolda karşılaşıyoruz. Gerçek ya da sahte ona bir şey diyemiyorum ama işte yardım talebinde bulunanlar da var. İşte engelli çocuğum var, engelli işte eşim engelli, bu engelli kağıdı işte biz geçinemiyoruz, yardım istiyoruz diye. Aslında onlar da belli kurumlar işte belediyelerimiz gibi, işte valiliklerimiz, kaymakamlıklarımız gibi onlara çok ya da dernekler gibi çok destek olanlar var.
Zaten kaymakamlıkların vakıfları var. Evet.
Ama bunlar da evet.
Dernekler var.
Yani bu yapıda şirketlerimizde bu yapıyı yani bir araştırma koyup gerçek mi değil mi 3 dakika işte iki tane eleman gidip araştırıp gerçek yapısında ihtiyacı varsa ne mutlu.
Evet.
Yani bunu da göz önü etmemek lazım.
Evet. Evet.
Yani istiyorsa gel ne istiyorsun falan.
İyi niyeti de kötü.
Evin, barkın, neyin yoksa hatta önüne düşüp daha da yardımcı olmak vatandaşlık görevimiz.
Evet. Vatandaşlık görevimiz zaten bunları gerek belediyelerimiz olsun, gerek kaymakamlıklar ya da valilikler zaten sağlıyorlar ama bu da toplumda şimdi onların yaptığı iyi niyeti kötüye kullanmakta toplumdaki o yanlış algıyı da biraz daha artırıyor, değil mi?
Yani evet, maalesef maalesef öyle bir algı var. Dediğim gibi daha dikkatli, daha araştırmacı olursa yerine ulaşacağına eminim.
Evet. Evet.
Yani bizim görevimiz şirketler olsun, diğer olsun en azından 5 dakika evine gidip yani bir kuru çayını içip duruma göre yardımcı olmak en güzeli diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Yani
Şimdi kooperatife biraz daha geri dönmek istiyorum.
evet.
Kooperatif şu an 8 blok kaldı, değil mi?
Evet.
2022 yılında bu şimdi inşaatta evet girdi maliyetleri arttı, her şey arttı, iş gücünde biraz sıkıntılar yaşandı pandemi döneminde. Bundan sonra biraz daha hız kazanacak mı?
Vallahi hız kazanacak mı? Daha bir program yapmadık. Şimdi bizim sistemde eskiden yürüdüğümüz bir işi 6 ay, 7 ay, 8 ay, 10 ay borçlanıp o işi takip ettiriyorduk. Şimdi bu işin tamamını hızlanması için biraz da malzeme satanlar, ticari yapıdaki işte demir, beton, kalıp, işte fayans, şunlar bunlar biraz daha uzun vade sistemine girerse hız kazanır. Ama peşin hareket ederse biraz daha zorlanacağımıza eminim.
Evet.
Yani
Bunlar da o zaman biraz daha 2022, evet daha ilk ayındayız.
yani evet.
İlerleyen süreçte biraz daha bu planlamalar, projeler devam edecektir.
Tabii biraz daha sosyal yatırımları veya yatırımcı bu işi yapan taşeron arkadaşların biraz uzun vadeye yayarak hem paralarını kazılıp hem işi bitirme açısından hareket edilirse ben ortamın düzeleceğine eminim. Ama kısa yapıda peşin hareket ederse biraz daha zorlanacağımızı düşünüyorum.
Evet. Şimdi aslında biraz da bu hız kazanacak mı yoksa şu anki ivmeyle mi devam edecek sorusu biraz da üyelere bağlı herhalde, değil mi?
Tabii tabii maddiyat tamamen maddiyat yani.
Evet. Onların ödeme koşulları, ödeme şartlarına göre biraz daha o şekillenecek.
Tabii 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 tabii. Maddiyat ne kadar yükselirse iş o kadar hızlı gider. Biraz da tabii şirketlere de bağlı. Uzun vadeye yayabilmeli.
Evet.
Yani işi. O da çok önemli.
Hı hı.
Yani
İş yaptığınız bu taşeron firmalardan mı bahsediyorsunuz?
tabii yani malzemeci yani demir alıyorsun uzun vadede almak, beton alıyorsun uzun vadede almak, fayans alıyorsun uzun vadede almak.
Evet.
Ya bir eve ne lazım, ne yapıyorsan inşaat sektöründe uzun vadede almak o yapıyı daha da hızlandırır.
Hı hı. Evet.
Evet.
Şimdi programın başını kaçıranlar için ben programın da sonuna yaklaşıyoruz. Bunu bir daha tekrarlamak istiyorum. Şimdi şu an evet 8 blok devam ediyor. Hatta 300 ailemiz oturdu. Orada hayatlarını devam ediyorlar.
Evet.
Orada o yaşam orada başladı. Diğer bloklar için de şimdi tekrar ya üye açığı var mı? Ödeme koşulları nasıl sorusunu bir kez daha tekrar edebilir miyiz?
Şimdi üye açığı demeyelim ama ödeyemeyen arkadaşlarımız var hisse olarak.
Evet.
50 bin ile 65 bin arası, hatta 40 bin de kadar da var.
Evet.
Bu insanlar artık 50-60 kişi ödeyememe noktasına geldiler. Bunların biz parasını iade etmek kaydıyla onların yerine 50 binden başlayarak ayda 1,5 neyse işte ödeme durumuna göre 160 metrekare 60 ay içerisinde maliyet hesabını yapıyoruz.
Evet. Hı hı.
250 ile 300 bin arası şu anda arsa kendimizin olduğu için. Bugün arsa olmasa 350 bine de yapamayız.
Evet.
Buradan bilgi açısından. 2024-25 teslim bloklarımız var. Bütün buradan daha önce programı kaçıranlar, üye olmak isteyen Kocasinan Belediyesi'nin yanında Soylu İş Merkezi'nde büromuz bulunmakta. Anadolu Engeller Kenti sitesine girdiğinde de görürler zaten.
Evet.
232 31 29 numaradan da ulaşabilirler. Artık teknoloji çağı var.
Evet.
İsteyen hemen 5 dakikada telefonlarından falan bulabiliyorlar.
Tabii. Anadolu Engelliler Kenti Toplu Konut Kooperatifi dedikleri zaman size her şekilde ulaşabilirler, değil mi?
Aman her şekilde ulaşabiliyorlar. Gelip bir çayımızı içebilirler, konuşabilirler. Daha geniş detaylı bilgi alabilirler.
Evet.
Dediğim gibi uzun vadede en güzel 160 metremiz bir dairelerine sahip olmaları için kapımız açık. Herkesi bekliyoruz inşallah.
Evet. 2 yıl ya da 3 yıl içerisinde bir ev sahibi olma imkanı da aslında burada.
2 yıl 3 yıl demeyelim de 25'e kadar yani evet maalesef öyle.
Yani 2024, 2025 hani 3 yıl gibi bir süreç var.
Tam, pardon 2022'deyiz.
Evet. Evet.
3 yıl gibi bir sürede inşallah bir ev sahibi olurlar.
Evet. Ve bunun içinde %30 engeli olması, engelli değil mi?
Evet, %30 veya birinci, ikinci derecede akraba olmak.
Ha, birinci, ikinci derece akraba olmak da yetiyor yani.
Evet. Yetiyor, evet.
Kendi hani birinci derece akraba kendi evlatları, kardeşleri mi?
Ya benim kardeşim engelli mesela, ben onun adına yani bu yapıya sahip olabilirim. Bir hareketiyle devam edebilir.
Evet.
Veya annesidir veya babasıdır veya kardeşidir, bu şekilde dayısıdır yani.
Evet. Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel programdı. Buradan üyelerinize ya da üye olmak isteyenlere, izleyenlere söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben canı gönülden teşekkür ediyorum. Sabırla işimizi sonlandıracağımıza inanıyorum. Tabii bugünlerde maddi, manevi belki zorluklar aşıyoruz ama Rabbim ülkemiz yolunda hep birlikte pandemiyi de bunu da aşacağımıza eminim.
Evet.
Herkese saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bize de bu desteği verip bu program hazırladığınız için siz TV Kayseri Ailesine de teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Saygılar sunuyorum.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Evet değerli izleyenler, 45 dakikada bugün Anadolu Engelliler Kenti Toplu Konut Kooperatifi Başkanı Sayın Osman Kılıç'la böyle güzel, keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Ve bize ayrılan sürenin de sonuna geldik efendim. Bir başka programda, bir başka konu ve konukla görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.